Web sitenizi herkes için rahatça kullanılabilir yapmak ister misiniz? Peki ya siteniz renk körlüğü, disleksi veya görme kaybı olan kullanıcılar için yeterince erişilebilir mi? İşte tam da bu noktada Binclusive sorunları çözmek için tasarlandı. Yazı büyütme özelliği az görme, disleksi ve yaşa bağlı görme kaybı gibi durumlarda metinlerin okunabilmesini sağlar. Satır yüksekliği özelliği az görme, disleksi ve dikkat eksikliği gibi durumlarda içeriklerin daha net ve okunabilir olmasını sağlar. Harf aralığı özelliği disleksi ve dikkat dağınıklığı gibi durumlarda harflerin arasını açar ve algılanmasını kolaylaştırır. Disleksi yazı tipi özelliği ise disleksiye sahip bireyler için özel yazı tipleriyle harflerin daha kolay ayırt edilmesini ve okuma hızının artmasını sağlar. Başlıkları vurgulama özelliği, dikkat eksikliği, disleksi ve bilişsel zorluklar yaşayan bireylerin önemli içeriklere odaklanmasını kolaylaştırır. Renk doygunluğu özelliği, renk körlüğü veya az gören bireylerin kontrast ve renk farklarını daha iyi algılamasını sağlar. Görsel efektler bazı kullanıcılar için rahatsız edici olabilir. Binclusive, animasyonları durdurarak epilepsi veya dikkat eksikliği olan kullanıcıların içeriğe daha iyi odaklanmasını sağlar. Metin hizalama özelliği, disleksi ve bilişsel engelleri olan bireyler için hizalama tercihleri yaparak metinlerin daha kolay takip edilmesini sağlar. Okuma modu,
Metinleri daha kolay okunabilir hale getirerek odaklanmayı artıran ve görsel karmaşıklığı azaltan bir özelliktir.
Az gören kullanıcılar için tasarlanan düşük görüş modu,
Metin boyutunu artırma, kontrastı iyileştirme ve görsel ögeleri belirginleştirme gibi işlevler sunar.
Dikkat dağınıklığı yaşayan kullanıcılarımız için kahramanımız odak modu.
Dikkat dağınıklığını azaltarak kullanıcıların yalnızca seçili içerik veya ögelerle etkileşimde bulunmasını sağlar.
Görsel ögelerin daha belirgin hale gelmesini sağlayan yüksek görünürlük modu.
Simge ve diğer ögelerin daha belirgin hale gelmesini sağlayarak genellikle yüksek kontrast ve büyük ögeler sunar.
Tüm bu özellikler sayesinde web siteniz herkes için daha erişilebilir bir hale geliyor. Binclusive'i şimdi deneyin ve herkes için daha kapsayıcı bir dünyanın ilk adımlarını atın.